Beşiktaş'ın İspanyol oyuncusu Montero trafik kazası geçirdi. Kaza güvenlik kamerasına da böyle yansıdı.
Bir baktım arabalar kaza yapmış, pert olmuş ön taraf, sağ tarafı.
Kaza sabah saatlerinde İstanbul Beykoz'da meydana geldi. Siyah beyazlı futbolcu Montero Beşiktaş Nevzat Demir tesislerindeki antrenmana gidiyordu. Bir cip sol şeritte yavaşlayıp durunca arkadan gelen başka bir araç ona çarptı. Sonra da ünlü futbolcunun kullandığı cip karıştı kazaya.
Önde bir tane arabaya çarptı. Ondan sonra frene bastı. Sağ tarafa doğru kaydı araba. Hemen şu yukarıya doğru, kaldırıma doğru çıktı. Aynen bu şekilde de duruyordu.
Üç aracın karıştığı kazayı hafif sıyrıklarla atlatan Montero'nun kaldırımda telefonla konuştuğu anlar bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.
Montero'nun yanına gittim. Geçmiş olsun dedim. Sağ ol gibilerinden şey yaptı. Var mı bir şey dedim. Ayaklarını tuttum böyle. Yok dedi. İyi dedim. Sonra sırtını sıvazladım. Geçmiş olsun gibilerinden. O da teşekkür ederim dedi. Ondan sonra ben yerime geçtim.
Beşiktaş Spor Kulübü trafik kazası geçiren İspanyol futbolcu Francisco Montero'nun durumunun iyi olduğunu açıkladı. Montero'nun kaza sonrası tesislere gidip antrenmana çıktığı öğrenildi.